Merhaba Elit Emlak takipçileri. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben OKTAY ATEŞ. Şimdi sizlere güzel bir yatırımlık arazinin tanıtımı için buraya gelmiş bulunuyoruz. Burada çekime başlamamın sebebi yakın köyleri size tanıtmak istemem. Burada Şirin Çavuş ve Misakça köylerine çok yakınız. Buralar turistik alanlar. Denize yakındır. Denize sıfır köylerdir. Burada güzel karides restoranları, sahil dışı restoranlarımız mevcut. Tarlamız hemen şöyle göstereyim. Şuradan şu gözüken ilk tepedeki zeytin buraya bu kadar yakın bir mesafe. Yani 100-200 metre mesafe aralığında. Şimdi sizinle birlikte tarlamıza gidiyoruz ve tarlamızın tanıtımı için yola koyuluyoruz. Aracımıza bindik, yola koyulduk. Şimdi tarlamıza gidiyoruz. Burası Bursa Çanakkale otoyolu. Gördüğünüz gibi duble yol. Tarlamızda hemen şurada sağ tarafta gördüğünüz gibi yola cephe, yola 01 tarladır. Ulaşımınızı görmeniz için yolda çekmek istedim sizlere. Evet. Tarlaya kadar araçla çıkabiliyoruz ama şu an hava koşulları çok müsait olmadığı için aracımı da çamurlamak istemediğim için şöyle yol kenarında arabamızı bırakacağız ve yürüyerek tarlaya devam edeceğiz. Alalım da bende para yok. Şimdi araçlarımızdan indik.
Gel.
Yavaş yavaş
Arabaya bir poşette goloş alalım da goloş giyin.
galoş da giyeriz Mustafa abi. Şu an gördüğünüz gibi eski ayakkabılarımı giydim.
Evet, ben de o elit emlak takipçisi olarak sevgili Oktay Bey'i arkasından takip ediyorum. Sadece <laughs> YouTube'da değil.
Her türlü takip. Fiziki takipteyiz.
Evet, şu anda tarlamıza, arazimize ulaştık. Gördüğünüz gibi ana asfalta cephe bir tarlamız. Arada başka parsel yoktu. Tek parsel budur. Manzarayı görüyorsunuz. Tamamıyla doğal bir arazi manzarası var. Bölge tamamen zeytinlikten oluşuyor. Buranın güzel kısımlarından bahsedeceğim. Çok büyük yatırımlık bir yer. Belki duymuşsunuzdur. Güney Marmara Organize Sanayi Projesi var. Yolun bu tarafını kapsayan bir proje. Diğer tarafı da güzel yatırımlık alandır ama ileriye dönüktür. Burası kısa vadede çok kazandıracak yerlerden bir tanesidir. Şimdi ayrıca tarımsal olarak da bahçemiz olgunluğa ulaşmıştır. 3668 metrekaredir bahçemiz ve 125 adet yetişkin zeytin ağacı bulunmaktadır. Şöyle zeytinlerini çekelim size, yerini gösterelim. Bu yıl zeytin açısından biraz kötü bir yıl geçti çünkü kurak bir yıl olduğu için. Ama ona rağmen ağacımızdaki yüklü zeytinleri görüyorsunuz. Ağaçlarımız çok güzel verimli. Bakımı çok iyi. Gördüğünüz gibi tarlada neredeyse hiç ot yeri yok denecek kadar az. Çok iyi bakılmış ağaçlara. Ağaçlar tahmini 20 yıllık civarındadır. Şöyle devam edelim. Az ileriden deniz de görüyor. Yani hem doğa manzaralı hem deniz manzaralı bir arazimizdir burası. Buradan Bandırma'dan başlayıp, daha doğrusu Bezirci'nin oradan başlayıp Karabiga'ya, Çanakkale Karabiga beldesine kadar ulaşan burada bir sanayi projesi var. Az ileride aşağıda göstereceğim. Az önce çekimini yaptığımız köy girişleri, Şirinçavuş köyüne liman projesi vardır. Oraya büyük devasa bir liman olacaktır. Uluslararası bir lojistik merkezi olacaktır. Şöyle devam edelim arazimizin içerisine doğru. Gördüğünüz gibi tarım amaçlı kullandığınızda da ağaçlar çok yüksek verime sahip. Evet, tarlamızın diğer ucuna gelmiş bulunuyoruz. Şurada bir yol ayrımı var. Kamerada ne kadar net gözüküyor bilmiyorum ama o yol ayrımı az önce çekim yaptığımız nokta. Arazi biraz meyilli ama o kadar da değil. Bakın çekim yaparken biz de yürüyerek çıkabiliyoruz. Ben yürüyerek çıkıyorsam siz de çıkarsınız diye düşünüyorum. Zeytin ağaçları zaten köklü ağaçlar. Tamamıyla kendini kurtarmıştır. Buranın yıllık minimum 30 bin ila 40 bin lira arasında minimum bir getirisi vardır. Daha da fazlaya çıkabilir. Zeytinleri ben nasıl yapacağım diye düşünürseniz o konuda da ben size destek olma garantisi veriyorum. Ben ne anlarım zeytinden, nasıl çalışırım diye düşünürseniz burada bu bölgede ortağına zeytin eken arkadaşlar var. Dilerseniz bahçenizi komple kiraya verebilirsiniz. Dilerseniz ki anlaştığınız oranlarda, örnek veriyorum 3'te 1 gibi gelir bir tane çiftçi, anlaşırsınız, sizin bahçenizi çalışır, işler, zeytini toplar. Neyse çıkan rakam, bunu da anlaştığınız ölçülerde paylaşırsınız. Böyle de bir yatırım yaparsınız. Ben aman burasını aldım, nasıl burasını işleyeceğim, nasıl bakımını yapacağım diye böyle bir düşünceniz olmasın. Size bakıcı garantisini de sunuyoruz. Buradan yardımcı oluruz her türlü zeytinlerin bakımıyla alakalı. Güzel kısımlarından bir tanesi burası meyve bahçesi olduğu için buraya bağ evi sıfatıyla kendinize oturabilecek bir bağ evi yapabilirsiniz. Yol ölçüleri vesaire ölçüleri var. Ama o konuda da yardımcı oluruz, size destek oluruz, bilgilendiririz. Burada güzel bir manzarada şöyle geldiğiniz zaman şuradan çekebilir miyiz manzarayı? Naile Hanım abla.
Hemen Oktay Bey. <clears throat>
Şuradan manzarayı çekelim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir manzarası var. Yani burasını hobi bahçesi olarak da kullanın. Hem yatırımınızı yaparken hem paranızı kazanırsınız, size para getirecek bir bahçe, hem de yine bir kıyısına bağ evinizi yaptığınızda keyif amaçlı da kullanabilirsiniz. Yaz kış ulaşımı kolaydır. Dediğim gibi Bandırma Çanakkale asfaltına cephe olduğu için arabanızla rahatlıkla gelebilirsiniz. İsterseniz aracınızı bahçenin içerisine kadar sokabilirsiniz. İsterseniz benim gibi hemen bahçenin dibinde bırakıp yaklaşık 20-30 metre kadar yürüyebilirsiniz de. Son söyleyeceklerimden bir tanesi de burası yeni yapılan bildiğiniz gibi Çanakkale Köprüsü'ne de yolu üzerinde kaldığı için bu yol oraya gidiyor direkt. Burası aslında bir nevi bir İpek yolu gibi kullanıma devam edilecek. Bu yüzden buradan doğalgaz hattı geçiyor. Karşıdan tren yolu projesi var. Dediğim gibi oraya da gittiği için sirkülasyon yapıyor. En basit örnek yatırımlardan bir tanesi. Tam yol kenarına bir tane dinlenme tesisi de yapabilirsiniz. Bu da alternatif kazanç yollarından bir tanesidir. Yani her türlü yatırımı yapıp kazanç sağlayabileceğiniz bir bölgedir burası. Tabii ki gözle görmeden bir şey olmaz. Bekliyoruz. Gözle görürsünüz. Videonun altında fiyat bilgilerini, açıklamayı, iletişim bilgilerimizi paylaşıyor olacağım. Oralardan bize dilediğiniz soruları sorabilirsiniz. Dediğim gibi bölge yatırıma çok müsait, geleceği olan bir bölge.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.